Ben buraya gelmişken bir ara cümleci olarak, bak ekonomide şimdi bu adamlar bir noktaya geldi. Bunlar bizde olsa ben yaptım herkesler, öyle değil mi? Hiçbiri kendine mal ediyor mu? Kim yaptı diyor? Haydar Hoca yaptı diyor. Lan bıktım ben bizim bu toplumdan. Halkından da bıktım, siyasisinden bıktım. Bu ne biçim iş ya? Nasıl Müslümanlık? Böyle iman olur mu ya? Anlatıyorum, ben bu işi yirmi dört saatte yapalım, yaparım. Karşıma geçiyor. Öyle bir gülüyor, anla yani diyor ki kalk benimle kavga et. Oğlum benim yaşım şu kadar geçmiş. Ben senden nasıl kavga edeyim? Yani şu mantık. yirmi dört saatte ben bu işi yaparım dediğim zaman, bak yeminle konuşuyorum. Gene bana teslim etsinler, yirmi dört saatte yapar. Avrupa nedir ya? Ben ciddi araştırmalar yaptım orada. Çok iyi biliyorum, tanıyorum. Amerika. Bunlar ha, en geç bir yılda Avrupa'yı geçeriz. Onun iki mislinde Amerika'yı geçeriz. Beraber oluruz değil. Vallahi geçeriz. Hodri meydan.